Arkadaşlar, bugün sizlere tırnak yapımını göstereceğim. Malzemeler bir bant, bir de kalem, tahta kalemi olacak arkadaşlar. Her renk tahta kalemi olabilir. Koyayım. İhtiyacımız olan biraz bant kopartacağım. Şöyle. Bant kopartayım. Şöyle tırnağımıza geçireyim. Bu arada tırnağımı boyamışım yanlışlıkla. Mavi. Bu şöyle geçirin. Şimdi de şöyle uzun, uzun oldu ama benimki. Neyse. Şöyle geçirin. Siz daha iyi yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştıramadım ama. Şöyle oldu tırnağım arkadaşlar. Daha uzun uzaktan göstereyim. Parlak da oldu. Şimdi kalemle, yani bu kalemle boyayacağız. Boyayayım. Bir saniye. Hani alttaki beyaza bakmayın. O kağıt, ben kağıdı bir de koydum ki hani böyle bir şey olacağını bildiğim için ya boyanmasın diye uğraştım. Evet. Boyadım. Aslında daha mavi çok güzel gösterir. Evet, tırnağım bu şekilde oldu. Ama siz daha çok mavi tahta kalemini kullanırsanız bundan daha güzel renk elde edebilirsiniz. Küçültürsek bence güzel olur, keserek küçültebilirsiniz bunu yuvarlatarak. Oldu arkadaşlar. Her tırnağınızı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ama ilk önce bunu yapmadan önce beğeneceksiniz ve like atacaksınız ve abone olacaksınız. Görüşmek üzere.